Merhaba arkadaşlar, faydalı bir video ile yine karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açarak yeni videolarımızdan haberdar olmayı unutmayınız. Bu videomuzda Can marka patenin ışıkları nasıl yanar onu göstereceğim sizlere. Onun öncesinde e, bir hatırlatmada bulunmak isterim. Bu videoyu, yani Can marka paten tanıtımını kanalımızda yaptık ve bu paten nasıl çift teker yapılır onu da gösterdik arkadaşlar. Yine şöyle göstereyim. Buradaki düğmeye basıp pateni buradan öne arkaya çekerek, ittirerek büyütebiliriz arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Biz şimdi bu patenin ışıklı olduğunu bilmiyorduk. Bunu zaten e, önceki videomda ışıklı olduğunu bilseydim e, gösterirdim. Maalesef bilmiyordum. Bu ışıklar nasıl yanar? Sizlere onu göstereceğim arkadaşlar. Aldığımız arkadaş bunun bize ışıklı olduğunu söylemedi. Biz bunu kendimiz keşfederek bulduk. Yine e, buradaki işte arka çift teker nasıl yapılır bunu da göstermedi. Alyan yardımıyla onu da yaptık arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarımıza da işte bu patenin ışıklı olduğu söylenmiş ama ışığının nereden açıldığı söylenmemiş. E, yorumda bir arkadaşımız sordu. O yüzden bu videoyu çekme gereği duydum arkadaşlar. Çekme ihtiyacı duydum. Sizlere şöyle göstereyim. Şimdi bu ön tekeri ışıklı ama bunu hızlı döndürmemiz gerekiyor. Yani sürüş esnasında dönmesi gerekiyor. Ve döndüğü zaman da patenimizin ışığı yanıyor. Bunu göstereceğim arkadaşlar sizlere. Şimdi bir elimde telefonla bir elimde döndürsem biraz yavaş oluyor. Hafif loş bir ışık var şu anda. Evet, şu anda ortamı biraz daha kararttıktan sonra göstereyim arkadaşlar. Ön tekerdeyiz şu anda. Görmüş olduğunuz gibi yani içinde pil yok. Dönmenin hızıyla bu şekilde ışıklar yanıyor arkadaşlar. Diğer pateni gösterelim hemen. Bu da diğer patenimiz. Ee, ikisini aynı anda yapabilir miyiz? Bu şekilde arkadaşlar, e, tahminime göre kinetik enerjiyle yanan bir ışıklandırma sistemi var. Sizlere bunu göstermek istedim. Şu an görmüş olduğunuz gibi ışığımızı biraz açtık. Masa lambamızın ışığıyla yanması bu kadar belli oluyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi günlerde kullanın. Dikkatli kullanın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayınız arkadaşlar.